Çocuklar, bu derste de konumuz çevre açı. Ee, köşeleri çember üzerinde olan açıya çevre açı denir. Bakın, her bir köşesi çemberin üzerinde olan açıdır ve C A B ya da B A C açımızın ölçüsü alfa ise gördüğü yayın ölçüsü bunun iki katıdır. Ya da gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Kuralımız bu. Şimdi soruya bakalım. O merkezli çemberde A C yayının, yayının ölçüsü seksen derece, A B yayının ölçüsü de yüz on derece olduğuna göre bizden C A B çevre açısının ölçüsü isteniyor. Sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım öncelikli olarak. Şimdi çocuklar, çember üzerinde x derecelik bir çevre açının gördüğü yay iki x derece olacaktır. Çemberin tamamı yay ölçüsü olarak üç yüz altmış dereceydi. O zaman seksen artı iki x artı yüz on üç yüz altmışa eşit olacak. Üçünün toplamı. Peki buradan iki x eşittir yüz yetmiş. yüz yetmişin yarısı seksen beş. O zaman bizden istenen x seksen beş derece olarak bulunacaktır. Ekran görüntümüzü alıyoruz. İlk sorumuzda O yine çember merkezi. A C D açısının ölçüsü otuz iki derece. A B D açısının ölçüsü alfa. Alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi şöyle bakacak olursanız çocuklar, şuradaki yay A D yayı. Dikkat edecek olursanız hem A B D çevre açısını görmekte hem de A C D çevre açısını görmektedir. O zaman M A B D açısının ölçüsü aynı zamanda A C D açısının da ölçüsüne eşittir. Ki burada zaten ikisi de aynı yayı gördükleri için alfa eşittir otuz iki olacaktır. İkisi de birbirine eşit olmak zorunda. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Hatta şöyle bir açıklama da yazabiliriz. Çemberde aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri eşittir.
Gördüğünüz gibi hem alfa hem otuz iki aynı yayı görüyor. Dolayısıyla alfa ile otuz iki birbirine eşittir. Evet, buranın da ekran görüntüsünü alırsak. İkinci sorumuzda yine O çember merkezimiz. B A C çevre açısı yetmiş iki derece. B O C merkez açımız alfa. Bizden istenen alfa kaç derecedir? Notumuz, aynı yayı gören çevre açının ölçüsü merkez açının ölçüsünün yarısına eşit olacaktır. Dikkat edecek olursanız B C yayını her ikisi de birlikte görüyor. Yani merkez açımız da çevre açımız da aynı yayı görmekte. E, o zaman yetmiş iki derecelik çevre açının gördüğü yay yüz kırk dört derece olacaktır ki o zaman merkez açımız da alfa yüz kırk dört dereceye eşit olacaktır. Bizden istenen. Hatta şöyle yazabiliriz. B C yayının ölçüsü aynı zamanda B A C açısının ölçüsünün iki katıdır ki o da iki çarpı yetmiş iki, o da yüz kırk dört derecedir. Dolayısıyla bizden istenen alfa yüz kırk dört derece olarak bulunur. Çünkü B C yayının ölçüsü B O C açısının ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla bizden istenen açı yüz kırk dört derecedir. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, yine O çember merkezi B A C kırk dört derece. Yukarıdaki verilere göre B O C açısının ölçüsü alfa kaç derecedir diye soruyor. kırk dört dereceyi gören yay, bakın B C yayı aynı zamanda bu merkez açıyı da görmekte. Öyle değil mi? Aynı yayı gören merkez açı ve çevre açı. Çevre açı kırk dört derece ise o zaman B C yayının ölçüsü bunun iki katı olacaktır. seksen sekiz derecedir. E peki o zaman merkez açı da gördüğü yaya eşit olduğundan dolayı bizden istenen alfa seksen sekiz derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci çevre açı ile ilgili örneğimizde şekildeki çemberde C A D kırk derece, B D C yirmi beş derece, B C A yetmiş beş derece olduğuna göre bizden A B D X kaç derecedir diye soruyor. Sorumuzu öncelikli olarak alalım.
Şimdi çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. <clears throat> Çevre açımız x, o zaman gördüğü yay iki x olacaktır. Çevre açımız yirmi beş, gördüğü yay elli derece olacaktır. Çevre açımız kırk derece, gördüğü yay seksen derece olacaktır. Yine çevre açımız yetmiş beş, bunun gördüğü yay da yüz elli derece olacaktır. Şimdi bunları söyleyebiliyorum. E peki dikkat edecek olursanız buranın çevresi toplam üç yüz altmış dereceydi. Tüm çemberin yay ölçüsü. O zaman yüz elli, elli, seksen ve iki x'in toplamı üç yüz altmış dereceye eşitse buradan x'i bulabilirim. Hepsini diğer tarafa atacak olursak yüz elli ile elliyi topladım. iki yüz seksen daha iki yüz seksen. üç yüz altmıştan iki yüz seksen çıktı seksen. Yani iki x eşittir seksen ise x eşittir kırk derece olarak bulunacaktır. Evet, bu sorunun çözümünün de yine ekran görüntüsünü alıyoruz. Evet, buradaki ilk sorumuz. Şekildeki çemberde C A D otuz derece. Ha, o zaman şöyle kırmızıyla göstereyim. Bunun gördüğü yay altmış derece olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Peki B D C kırk derece. O kırk dereceyi gören yay da şurayı gösterelim. O da kırkın iki katı olacaktır. Bu da seksen derece olacaktır. Ve B C A yetmiş beş derece. O zaman onun göreceği yay da, onu da şöyle gösterelim. Bu da yüz elli derece olacaktır. Peki bizden istenen x. Dikkat edecek olursanız hadi x'i de şöyle lacivertle gösterelim. Şuradaki yayımız. Bu da x ise burası iki x olacaktır. O halde hepsinin toplamı üç yüz altmış derece olmak zorunda. Yani iki x artı yüz elli artı seksen artı altmış eşitmiş üç yüz altmış dereceye. <clears throat> Peki buradan iki x'i yalnız bırakacağız. Diğerlerini öbür tarafa atmamız lazım. Şimdi şöyle bakalım, iki x toplayacak olursak seksen altmış da topladım yüz kırk. Bir de yüz elli ekledim iki yüz doksan eşittir üç yüz altmış derece. Yine buradan iki x'i yalnız bırakalım. üç yüz altmış eksi iki yüz doksan. Buradan iki x eşittir yetmiş derece bulunacak ki x eşittir otuz beş derece olacaktır ki bizden istenen x otuz beş derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
İkinci sorumuzda yine O çember merkezi, A B çap. O A yarıçap, O B de yarıçap. Dolayısıyla A, A B bir çap. D C B otuz iki derece, C B A da kırk bir derece olarak verilmiş. Yukarıdaki verilere göre C B D yani X kaç derecedir diye soruyor. Şimdi X'i gören şuradaki yayımız iki X. kırk biri gören, hemen onu renkli gösterelim. Şu kırk biri gören yay bunun iki katı olacaktır. seksen iki. Ve aynı şekilde otuz ikiyi gören yay, bakın o da şuradaki yay olacaktır. Karşıdaki yay. O da altmış dört derecedir. Peki bu üç yayın ölçülerinin toplamı yarım çember olduğu için yüz seksen dereceye eşit olmalıdır. seksen iki artı altmış dört artı iki x eşittir yüz seksen derece olacaktır. Peki buradan topladığımızda yüz kırk altı derece artı iki x eşittir yüz seksen. Buradan iki x eşittir yüz seksen eksi yüz kırk altı. Yani iki x eşittir otuz dört. Yani x eşittir otuz dördün yarısı on yedi derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Evet, şimdi yine bu dersle ilgili son sorumuza geçelim. O çember merkezi, A O B yetmiş derece, A D C yirmi beş derece. Yukarıdaki verilere göre B E C alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi yetmiş dereceyi gören merkez açı yetmiş derece, karşılığı ne olacaktır çocuklar? Aynısı. Yani şurası yetmiş derece olacaktır. Peki yirmi beş dereceyi gören yayımız yirmi beşin iki katı olmalı. O zaman burası da elli derece olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Peki aynı zamanda şöyle bakacak olursanız şuradan şuraya kadar olan kısım aynı zamanda iki alfaya da eşit değil midir? Bakın alfa da bir çevre açı ve alfanın gördüğü şuradaki yay ölçüsü toplam iki alfa. Yani iki alfa aynı zamanda yetmiş derece ile elli derecenin de toplamına eşit. Peki buradan iki alfa eşittir yüz yirmi derece çıkmaz mı? Peki alfa eşittir yüz yirminin yarısı altmış derece olarak bulunur.
Evet, bizden istenen de zaten alfa B E C açısıydı. Cevabımız altmış derece olarak bulundu. Yine ekran görüntümüzü alalım. Evet, şimdi e, çevre açıyla ilgili örneklerimiz e, oldu bu dersimizde. Bundan sonraki dersimizde de yine açılara, çevre açıya devam edeceğiz.